Arkadaşlar bugün kötü öğretmen oyunu oynayacağız. Başlayalım. Bir tane karakter seçebiliyoruz. 3 tanesini açmak için 6 tane anahtar istiyor. Bu ikisini açmak için 12 tane istiyor. Şimdi bu karakteri seçelim. Dersimizi yapalım. Bunu yap. 6. Yine 3 doğru. Bizi Allah'tan peşimizi bıraktı hoca. Bekleyeyim şimdi. Bakalım buradan geçebiliyormuşum. Yok bak. Oraya geçmemize izin vermiyor. Şey beni öldürmeden. Gel buradayım. Gelsene. Gel buraya, ben seni ananı sikmek için geldim lan. Koş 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 koş. <laughs> Beni lah yakalarsın orada. Başka sınıfa gireyim. Şimdi bu şimdi sinirlenmiş. Normal versek susacaktı. Şimdi bu 8 tane tamamı 8 tane defter yapacağız. Ve 8 tane ödev yapacağız bunları. Al bunu sok buraya. Bunu da sok. Bunu da buraya koy. <laughs> Kafam basmıyor. Hoca sen beni hep dövmek zorunda değilsin. Amına koyayım, sen nasıl siktin beni oradan. Bir dakikayı bekleyin. Bir dakikayı bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar bir dakikayı beklettim sizi, kusura bakmayın. Bu hocayı zorla sakinleştirdim. Hoca tam mal amına koyayım. Vay, bu sınıfta nasıl sikti o beni. Bekle, ben bu hocayı bir çubuk yapacağım bekle. Ben çok derslerimi yapacağım. Şimdi hoca akıllı bir sanacak. Bir hile yap. Bunu bir hile açacaktı buna. Yaptım hadi. Gelsin beni öldürsün hadi. Gel beni sik. Koşsana, yavaş gidiyor harita. Nasıl siktin amına koyayım? Bir dakika bekle, hemen geliyorum. Arkadaşlar bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Yarım saat bu hoca bizi rahat bırakmadı. Yap bitti. Hızlı koş. Açma kapıyı, bizi hoca sikecek oradan. Kaç bu neden? Ve saklanamıyormuşuk. Dolaplara giremiyoruz. İki tane köşe var. Aynı yere geldik. Hoca bize tak bulur. Sinirlendirdim onu.
Bunu yapayım. Bunu yap. Bunu yap. Bitti. 7 8 tane kaldı. Az kaldı, bitiyor. Hoca beni yakalamasa bu mal gibi. Ha, bu da var. Bakalım hoca kontrol edeyim. Hoca var mı yok mu? Beni görmedi yine. Bunu da yap, bunu da yap, bunu da yap. Bitti. Tamam, şimdi siktiri gidebiliriz buradan. Ananı siktim. Yarım saat orada döneceğiz, o bir yere kayacak. Bir para bulsam. Hızlı koş. Artık bizi dak yakalar bu hoca. Ben bu arada bu hocaya bir karışamıyorum zorla. 3 ellik bir Ovelo. Ovelo hiç yememişim hayatta. Ver. Hop. Amına koyayım. Bir attım, öldük direkt. Bir dakika bekle, hemen geliyoruz. Arkadaşlar bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Şimdi bu dersleri yaptım. 8 tanesini tamamlamayı becermiştik. Şimdi çıkışı bunu kaçacağız. Kaçtık. Oyun bitti. 3 anahtar kazandık. Şimdi de yavaşça videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil tuşu açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bunlar hepsi üçüsünü yapın, bitiyor. Dört tanesini yapın, bitiyor. Hadi. Hadi. Yapın göreyim. Yapmazsanız akşam size bize Momo'yu gönderelim. Like atıyorsan, abone olursan, zil tuşu açıyorsan, yorum atıyorsan göndermiyorum. Seni yuvada yer. Hadi görüşürüz.